Burada başkan boş duruyor. Burada başkan bir günah sayar mısın?
10 milyar yet 12 milyar yet seferi hoşe bir mal 7 milyar yet Nusret'e ise mala baba duba.
Düğünümüze toplam 8 milyon 500 bin TL para gelmiş. Altın dahil.
Tahta Haluk Velioğlu'ya Çankırı Düğün Salonu Edremit'i.
Düğünlerimiz birlik ve beraberliğimizi simgeliyor. Düğünümüze yaklaşık İran, Irak'tan, Avrupa'dan, Amerika'dan katılım var. Görüldüğü gibi düğünümüze yaklaşık 3500 kişilik bir katılım sağlanmış bulunmaktadır. Efendim düğünümüze toplam 6 milyon nakit, 2,5 milyon da altın gelmiştir. Toplamda 8,5 milyon bir meblağ toplanmıştır. Gelen herkese en içten ve kalbi duygularımla teşekkür ediyorum. Gelin ve damada ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Aşiretler bir kültürdür aslında. Kaynaşma, birlik, beraberlik adına bu yörenin, bu bölgenin bir kültürüdür. Tabii bu kültüre sahip çıkmak lazım. Bu gelenek, göreneklere sahip çıkmak lazım. Bunlar da bizim zenginliğimizdir.